Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Sasuke ile birlikte. Sasuke hoş geldin.
Hoş buldum Naruto arkadaşlar, çok iyi giriş yani.
<laughs>
Bunun üstüne bir otuz bir bin like gelir. Aynen Naruto, çok iyi.
Uy. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugün Sasuke dedi A W M'yi açalım. Dedim ne gerek var, zaten kullanmayı bilmiyorsun.
Aynen kardeşim.
Gel ağlıyor arkadaşlar. Dedim vallahi gerek yok. Ağladı ağladı. Ee, en sonunda açıyor işte A W M'yi kendisine.
Aynen arkadaşlar, bakın A W M'yi kaçırmak istemezdim. Zaten çok az gün kalmıştı.
dört gün üç gün mü kaldı? üç gün kaldı aynen.
Aynen arkadaşlar.
E, açmak istedi, açıyor mal. E, zaten oynamıyor yani, gerek yoktu.
Tamam. Nereden McLaren açalım bana Naruto?
McLaren açarım bir tane Sasuke.
He yo.
Bir tane McLaren açalım.
Ha, tamam açsak buraya gitmez ki mal. Buraya gidelim fazla yok, ben istemiyorum.
He.
Hiç U C'ye gerek yok Naruto. Bak önce bak ben bir böyle bunları açayım, sen açmayı bilmiyorsun.
Hoş arkadaşlar dur dur. Arkadaşlar bu arada üç kişiye Royal Pass var. E, yok Royal Pass değil, altı yüz altmış U C var. E, yorumlarda arkadaşlar Instagram'ınızı bırakın yeter. Geçen videoda I D'nizi bırakmıştınız. Abi e, nasıl diyeyim?
I D'nizi bıraktınız, orada isim çıkıyor ama sizin isminiz.
I D yani yanlış I D de yazmış olabilirsiniz. O yüzden biraz şey oldu, kötü oluyor.
Aynen ismini de isminizi de yazın yani.
Yani hem I D'nizi hem de Instagram'ınızı, Instagram'ınızı yazın. Oradan ulaşalım diye. Eh.
Eh, çok iyi, ben şunu şundan alayım.
Bir de arkadaşlar Instagram'dan takip edin.
Aynen.
E, açıklamada var.
Ben ne derseniz çok sevinirim. Naruto kalmadı mı boş?
Zaten katılmak için sadece like atın, abone olun, zilleri açın, bir de yorumlarınızı Instagram'ınızı bırakın. Zaten video izlerken yapabilirsiniz. Şimdi Sasuke.
Bak Naruto. Önce ben premium bir açayım.
Önce ben Sasuke Premium'u ben açayım.
Bir saniye bir saniye tamam. Önce premium açacağız.
Premium mu?
Premium.
Aynen Premium'u açalım.
Ondan sonra e, şeyleri o A V M'ye gideceğiz. Ama bak e, dur şunu bir yapıştır Naruto.
Ben açayım onu. Ben açayım.
Aç aç onu aç. Dur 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 Uzi.
Tamam tamam sakin.
Bir saniye bir saniye bir saniye.
Ha, ne ne?
İlk önce tekliyi açalım.
Aç. Aç Allah kahretsin.
Anladın mı? Oha dondu lan. Geçe bastım teklide.
<laughs> Bir şey çıktı sandım bak.
Bir şey çıktı sandık bak az değil.
Çıkmadım oğlum işte.
Yani kardeşim. Aa.
Katılmayı unutmayın arkadaşlar. Ben açacağım.
Dur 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 U C.
Ya çek elini ya.
Lan bin U C gidecek az değil. Aha kastı lan. Tamam kardeşim güzel.
Bak yüzde bir milyon bir tane komple.
Gelecek zaten garantide mal. Arkadaşlar hemen bak, yok bu bende var kardeşim ya. Bak şuralardan güzel bir şey verse sevinirim. Ya Allah aşkına bir git ya.
<laughs>
Tamam. Garanti ödül mü?
Garanti de. Aa bu sende vardı galiba.
Varsa yok yokmuş.
Yok. Bu ama bir hatırlıyorum ya.
Ama tava da vermezsin yani. Vallahi ayıptır. Allah belanı vermesin.
<laughs> Şey ki şey malzeme malzeme.
Ya ben şey bekliyordum. Yani dedim buggy'yi verir, bunu verir.
Aynen aynen kara.
Ay, Allah aşkına bir git bak, moralimi bozdu ya.
Aynen aynen aynen.
Hepsi Naruto yüzünden.
Lan ben ne alakam almasın ya.
Bir saniye Naruto. Niye kasıyor lan bu? Pink'te mi sıkıntı var kardeşim? Bu nedir ya?
Her şey olabilir Sasuke.
Kayıtları başlattın mı Naruto?
Başlattım.
Hemen böyle güzel Naruto o zaman. Ben geçe basıyorum, bunda hiç uğraşamam bu arada Naruto.
Aa geldi sandım.
Geç geç geç.
Ya o kadar sandık açtım, ben de bunu açacağım o zaman.
Bekle bekle. Dur dur şunları.
Lan hayır ben açacağım.
Ya tamam tamam bekle bekle, bir teklileri açalım ya.
Gerek yoktu aslında.
Yok yok ben açayım kalmasın kardeşim. Bunlar hepsi V P ediyor. V P'den de bana gümüş alıyorum sonra bana bana işte mal Naruto, anlamıyor musun?
Sene mi?
Ondan sonra bana al artık al.
Çekilme.
Uza lan.
M dördü versin. Ya var bu ya.
<laughs> Yat lan aşağı.
Sıkıntı değil kardeşim. Bu, bunu ne bu?
Dur dur oğlum, senin bir sürü çöpün vardı ya.
Açtım açtım çöpleri videoya başlarken sen.
Yok.
Açtım. Hepsini açtım. Bir sürü vardı hatta. Naruto sen konuşurken ben tüm tüm çöplere.
Çüm. Ya sen niye konuşamıyorsun bugün Sasuke?
Ya tüm çöplere.
Ben sana dedim acele etmeyelim bu video için. Biraz kendine gelseydin ya.
Yok kardeşim yok. Bu, buraları sonra bakarız arkadaşlar buraya. Haydi hemen Naruto bak A V M'ye geçmek istiyorum.
Hadi geç.
Arkadaşlar bu arada bakın üç materyalim var. Yani e, bak bir saniye bir saniye.
Nereye geçtik? Laboratuvar mı?
Laboratuvar. Bak buradan geliştirebilirim bir tane. Ee, ama nasıl istiyorum yani oradan da hani iki yüzde bir tane veriyor ya.
Dört tane gelmesi lazım. Evet.
Yani üç tane de iki yüzden üç tane daha verirse ben bunu dört yaparım. Eğer baktım dört olmuyor direkt giderim Uzi'yi fullerim.
Uzi'ye gerek yok aslında.
Yok kardeşim sana ne, ben kullanıyorum.
Oğlum M yediye de gerek yok. Bence A W M neyse ya.
Yok.
Çekil.
Tamam.
Bak materyal gelsin mi?
Geçten mi bu acaba? Gelsin. Ya materyal üç tane gelse var ya Naruto vallahi çok iyi olur bak.
Oğlum ilk onludan üç tane gelmez de bak geldi şu an bir tane.
Kardeşim vallahi fazla istiyorum ya materyal. Bir de arkadaşlar buradan klasik falan, sandık falan verirse sevinirim yani, güzel olur. Çünkü e, Victorian falan daha gitmedi, onun kalkmadı şeyi.
Buz yer çıkarsa yemin ederim seni döverim.
Aa kastı.
Oo pembe.
Ay! Bunu zaten fazla veriyordu da ya kaskı verdi güzel.
Bende var da ben kullanmam daha pembeyi ya.
Niye kardeşim?
Çok dikkat çekici oğlum.
He. Ya bak materyal verse sevinirim ya. Ben böyle açalım.
otuz birdeydi ha.
Aynen bak otuz bir güzel. Tamam kardeşim. Hadi ya bir materyal istiyoruz.
Ben açayım Sasuke.
Ya bence üç tane vermez ya. Vallahi bak.
üç tane mi?
Hmm.
Oğlum bak bir tane geldi. Tamam mı?
Bak Naruto biliyor musun ne yapalım? Önce bir dokuz açalım bir. Şu bir, biri bir biri bir ben bir sevmedim Naruto.
Bekleme. Tamam Sasuke.
Dur kardeşim bekle.
Aç.
Hemen dokuzu açalım arkadaşlar. Şöyle geç olarak. Günlük değil.
Günlük.
Tamam. Buradan verir mi be bir tane materyal ya? Bir tane kardeşim, bir tane. Aa!
Aa, ama bu yani sevinmeye gerek yok, verecek zaten. Materyal materyal.
Kardeşim materyal bu. Vallahi üç tane verirse M yediyi direkt dört level yapalım. En iyisi ananı. Ha tamam. Doğru açtım Naruto bunda. Geçe de bastım bunda. Ya vallahi bak bir şey bekliyordum buradan vermedi ya.
Niye geçe bastın? Malsın ya.
Vallahi ayıptır kardeşim ya.
Vermeyecek galiba.
Materyal mi?
Evet.
Ya çantayı verme, Allah belanı versin. Ya materyal vermez ben karışmam bu arada. Uzi'yi yaparım umurumda da olmaz kardeşim.
<laughs>
Vallahi yani bak vermiyor bak sinirleniyorum ya.
Terliyorum.
Terliyorum bak kardeşim. Versene lan. Ya bak boş boş şeyler veriyor. Ay Naruto vermeyecek galiba.
Oğlum vallahi senin şansın iğrenç ya. Dur bak neredeydi lan o?
Ne yapıyorsun?
Bak.
Aç hemen aç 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 aç.
Hızlıca geçelim de şu şarkıya girmesin. Godzilla çıktı ha.
Çıksın ben burada bir. Aha çıktı Naruto.
E, şansımız gitti.
Dur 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 dur.
Sasuke A V M'yi ben açayım. Bu mu?
Aynen.
Uğraşamam mal ya. Ya durdu, görmedin mi?
Bak çıksaydı seni döverdim oğlum.
Vallahi verdi sandım ya. Ben ne dövüyorum kardeşim, bana ne?
Ben hiçbir şey çıkaramıyorum. Bak sen M dört ya sus, M dördün full, M yedinin iki level üç materyalin var.
E bana bak, materyal vermiyor. Kardeşim ne yapayım?
Nasıl ne yapayım ya, bütün hocayı sen alıyorsun.
Allah Allah. Ya bir Allah bak.
Yeter ya.
Naruto ağlamayın bak. Lan vermiyor ha materyal. Sen açma, yok sen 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 enerji vermiyorsun Naruto, bırak bak.
Daha. Bir enerji bakayım.
<laughs> Çıktı arkadaşlar. Uy, enerji Sasuke. Çok iyi arkadaşlar değil mi? Yani vermeyeceksen ben hiç uğraşamam. Çıkarım sandıktan.
<laughs>
Bir daha girerim.
Dur ben açayım, dur dur.
Hayır hayır.
Dur ya.
Yok yok kastı.
Vermiyor ki.
Ya Allah aşkına ver ya. Ne güzel demiştim. M yediyi dört level yaparım. Ay. Ya bok gibi sandıksın ha. Yemin ederim bak hiç veriyor. Bundan yüz tane verdi.
Bana en azından iki tane vermiş ha.
Kardeşim ver ya. Canımızı sıkma Allah aşkına ya. Vereceksin mi he? Senin kaska bak bundan bir sürü veriyor ya. Ne oldu lan öyle?
<laughs> Oha.
Oha. Ya bir git ya. Geç lan.
Mal mısın oğlum ya?
Yok sinirlendirdi bu beni Naruto.
Bir dur. Sasuke.
Ya Naruto vermiyor, ne yapacağız?
E, gerizekalı.
Bak hayatta da vermez üç taneyi bak bu arada.
E, vermez bu arada ya.
Ya bir tane daha vermedi. Bir tane vermedi ya. Bir tane vermedi ya. Çantanı senin ben ya.
Yat lan aşağı bot herif.
Vallahi ayıptır bak, iki yüzde bir tane bile vermedi Naruto.
<laughs>
Lan kask. Benim pembe şeytanını ben. Ne yapayım şimdi ben arkadaşlar yani bu, siz bakın yani. Üç tane materyal gördünüz yani, başta da gösterdim yani çıkacak falan, ayıptır ya. Vallahi ayıptır ya. Ya A W M'yi de fazla sev yani, güzel de yani bilmiyorum, çıkmıyor zaten fazla, kullanmıyorum ben.
Ya ben sana dedim Sasuke mal gerizekalı açmaya gerek yok dedim. Demedim mi oğlum?
Yok Uzi yaparım Naruto, bir şey olmaz.
Bak yakında bir tane silah geliyor, onu açacaktın işte.
Allah Allah, versene lan. Vermiyor Naruto. Bak bu sefer A W M'yi vermezse şerefsizim.
Bak hayır ben açacağım. Bakayım verme, dur dur dur, hayır hayır dedin artık.
Hayır. Hayır, hayır Naruto. Hayır.
Bir dakika bakalım verecek.
Ama bunda değil, on tane de dedim.
Hayır hayır dedin dedin. Bak sen tam bir şerefsizsin ya.
on tane de dedim. Tekil.
Niye?
Tamam bunu tekli açmış. Tekli gidelim o zaman Naruto, ağlama. Tabi geç yapayım ben bunu.
Oğlum tekli geçmeseydin mal.
Niye?
E, onu atsaydın aynı şey geliyordu. Aynı U C'ye denk geliyordu.
Nasıl yani?
Hatta şu an altmış U C eksiği geçtik.
Yemin et.
Vallahi.
Hep senin mal mal ya.
İşte beyin lazım Sasuke. Oha!
Ne?
<laughs>
Ne? <laughs> Bunu da yani ver artık, mal oyun. Mal oyun. Al bunu, bunu verdi bize. Bir dur ya, bir dur ya.
Oha nasıl ya?
Nasıl yani kardeşim? Ya bak bunlar güzel yani.
Kıyafet de vermedi.
Bunlar da.
Kıyafeti de vermedi.
Kıyafet nasıl?
Çok iyiydi.
Bu mu? Boş ya.
Çok iyi.
Bende var.
iki bin U C kaldı bak. iki bin U C'ye ben bir şey yapacaktım Naruto.
Ne yapacaktın?
Videodan önce bir tane bak çok eskiden istediğim bir tane kask vardı Naruto.
Hangi?
Bir saniye Naruto bak U C ile olan şunu çok istiyorum Naruto.
Bak direkt alın. Oğlum gerek yok bence.
Vallahi istiyorum Naruto ya.
Bak bence gerek yok, niye?
Ya sana ne, ben seviyorum Naruto.
Lan bir dur, biz dinle beni.
Tamam tamam hadi.
Bak söyle niye?
Niye?
Ama sabretmen lazım. Niye biliyor musun?
Niye?
Bak A G'ye geliyoruz.
Ee?
Burada yok muydu lan o?
Yok ki kardeşim.
Aa, burada yok muydu o?
Ne?
Olması lazım.
Ya var işte aşağıda var mal.
Hadi bir geç oraya. U C'de oğlum bu ya.
Bu, ne, ne diyorsun Naruto?
A G'li yok mu oğlum bu?
Bunun yok öyle bir şey yok.
Sasuke ben canıma gerek yok ya.
Ya hayır Naruto almak istiyorum yani bir U C.
Oğlum bana uçak atsan daha iyi yemin ederim. Lan gerek bitti.
Lan hayır hayır sana uçak atmam.
Ya zaten kullanmayacağını biliyorum, yapma şey ya.
Hayır hayır kullanacağım Naruto Allah aşkına.
Ya vallahi bak bir dinle.
Allah hayır Naruto. Ne?
Tamam niye Allah aşkına diyorsun? Hesap senin zaten, ben ne yapayım?
U C benim zaten ben alırım sana hayırdır.
Lan bir dur bir dur bir dur.
Ne?
Bir şeye bakıyorum, bir dur ya.
Ne? Bak onlu falan açma U C'ye.
Bak bir dinle beni.
Ne?
Yemin ederim buradan açırsın daha iyi. Yemin ederim sana. beş tane açabiliyorsun, bence çıkar.
Buraya mı?
Yemin ederim bence daha iyi.
Bu, bu geliyor mu?
Bizon gelirse geliyor.
Bu geliyor mu? Bu geliyor mu? Yemi aç o zaman.
Ya onun beynini kullan. Azıcık beyinli ol ya.
Ya şansım kötü olduğu için vermez bana diyorum işte Naruto yani. O yüzden hiç açmak bile istemiyorum.
Sen salaksın salak.
Hadi bak vermezse bak göreceksin sen.
<laughs>
Diyelim biz onu vermesin. Naruto. Aa!
Oo bak bak.
Aman avradını.
Aklını kullan dedim mal.
Ben karışmam bu arada Naruto.
Ne?
Giderim kaskını alırım.
Hayır hayır hayır, şimdi materyal de çıkacak, materyal de çıkacak.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Materyal iste, dur. Lan! Ya bırak ya, bırak ya, dur ya.
Lan dur dur, geç yapma geç yapma, bir tane daha.
Sana ne, dur ya.
Lan bak bak.
Oo, kaskı da verdi.
<laughs>
Ya Naruto bir dursana. Bir dur dur tamam, ne basıyorsun?
Dur dur materyal.
Basma hocaya, basma. Aa yetiyor.
Ya Sasuke yemin ederim gerek. Oğlum bak oradan bir dinle beni.
İstemiyorum materyal, istemiyorum materyal ya.
Ya mallaşma bir dur ya.
Ne?
Buradan bak fullersen.
Tamam basma bir basma, tamam dur. Dur! Aa! İstiyordum ben. Bir senin kutu açılımın gelsin. Uceni var ya senin.
Yat lan aşağı.
Tamam tamam aç aç. Aç aç aç.
<laughs>
Geç buraya geç. Ya materyali ne yapacağım? M yediyi zaten yapamıyorum.
Oğlum bak.
Ananı avradını veriyor ha.
Ya.
Dur bakayım kaç kaldı.
Oğlum ben sana dedim bak hiç gerek yok. Onu alsaydın şu an hiç bir gelmezdi.
Vallahi adamsın Naruto. Bunu da açıyorum. Materyal ver kardeşim.
<laughs> Boya gelecek.
Oy!
Oo bak. Aldın mı?
Al yok yok. Zaten iki yüz U C kalmış Naruto.
Alma. Onu alsan kafana sıçarım zaten, kimse bakma.
Yani iki yüz U C kaldı zaten Naruto. Bak şimdi geldik. Bir saniye. Tamam yirmiden fazla. Bir parçalayalım önce.
Kaç? bin iki yüz.
Bin oy bak ekmek. Ben parçacık da seviyorum. Hem o on bin mi?
Oha. Ha on bin yüz bin sandım oğlum.
Aynen yüz bin Naruto. Şeytanını senin. Bunları sonra bak bu ne? Bu, bu da iyi ya. İyi de ama bu setime yakışmıyor. Bu da güzel yani. Yapıyorum arkadaşlar bunu değil mi Naruto? Bak A V M'yi hemen. Oh!
<laughs> Tamam.
Mal. Oğlum yemin ederim yazık ya.
İki. Niye yazık?
Ya bana hiçbir şey çıkmıyor. Vallahi bırakacağım ya. İstemiyorum ben daha bir şey.
Kardeşim şansın kötü.
Aa, klasikleri vardı.
Aynen klasikleri diyordum ben zaten.
Açmasak mı? Sezonun sonuna.
Hayır hayır hayır. Oğlum bak bunlar yükselmişti, bunlar gitmiş ya.
<laughs>
<laughs> Ya bu kadar bekledim bunları. yedi gün yazıyordu.
Şansları, şansları düşmüş arkadaşlar.
Şanslı bunu çıkacak sanmıştım ben.
O abi bu var ya H D R'da çok iyi. Göstereyim bak, dur dur.
Açıyorum ha. Yok yok gerek yok, biliyorum biliyorum mal.
Sadece bir oğlum bir göstereyim, izleyicileri göstereyim.
Ya mal Naruto.
Ya sana ne, ben sana mı gösteriyorum ya?
Göster hadi göster.
Bakın bakın arkadaşlar. Lobide mi yaptın? Oldu mu?
Hayır hayır mal. Oldu oldu.
Olmamış oğlum, lobide yaptım ya.
Ya burada görünmüyor. Karanlık bir yerde olur Naruto.
Ha, anladım anladım Sasuke.
Bir saniye. Lobiye dön. Hemen akıcı F P S doksan. Ha. Şöyle Naruto bak. Şimdi ne yap? Aç, açayım mı bunu?
Konuşamıyor Sasuke.
Aç aç ya.
Bence
Açalım gitsin Naruto.
oha. Oğlum M dört gelirse var ya ağlarım.
Kasıyor değil mi? Buz diyar mı?
Allah çarpsın ağlarım.
Oy, gidelim bir de M yediyi yaparım. Böyle güzelce. Oo. dört level yaparım. Yok. Bir, bir hissetmiştim Naruto yani. Anladın mı?
Arkadaşlar bu arada Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın.
Teşekkürler. Bir de arkadaşlar like atın lütfen. Ha, teşekkürler. Bu var bende. McLaren ha? McLaren anca biz... Aa, Şafak abi.
Komik mi oğlum? Şafak abi var ya, sponsorluğunu bir keser Sasuke.
Şafak abi bunu kullanıyor. Bu hepsi var ya. Ya oğlum herkese farklı farklı şeyler veriyor. Bize bak al. Al. Tabi bunu...
A K M var mı?
Aa bu yoktu bende. Ya ver güzel bir şey. Dur dur dur. Bir saniye bir saniye.
Oğlum bir dur ya.
Şuradan. Eh! Tamam. Tamam kardeşim. Ne verecek acaba? Ya bir şey ver artık yani. Ver ya ver.
Uy.
Ya bu nedir Naruto? Vallahi yani bak hiç vermiyor ya. Bekle. Bir daha gir. Bir daha şöyle.
Ben açayım, ben açayım.
Tamam aç. Açmazsa olmaz arkadaşlar. Bak ya. Bir tane tokatlıksın Naruto.
Ya bir sus ya. Bir sus ya. Beni bir rahat bırak ya.
Vermedi al.
Vallahi bıktım senden oğlum.
Yo, al işte al.
Al bak burada gelecek bak. Bu burada gelecek.
Tamam. Ne gelecek he? Böyle bo boş adam ya arkadaşlar bildiğiniz gibi yani.
Komik mi kardeşim?
Aa bak böyle yapalım. Hayır geçe basma, geçe basma, basma. Ya Naruto geçte vermiyor, vermiyor. Barış abi de öyle çıkarmıştı bir şeyler. Bekle bekle. Bak görüyor musun? Bak böyle tamam sakin ya. Bekle.
Oğlum bir dur ya.
Lan bir dur dur.
Mal mısın? Bir dur sen, bir dur ya.
Bak bak veriyor veriyor. Lan geçe basma basma. Mal mısın? Bekle bir bekle.
Rahatla oğlum, sen niye bu kadar gerginsin Sasuke?
Durmuyorsun. Böyle böyle mal mısın oğlum?
<laughs>
Al al bak bırakmadın. Ha bir dur.
Yok be. <laughs>
Bak.
Kardeş.
Sinirleniyorum Naruto. Dur bir bekle.
Anne terliyorum. Bırak reis hepsini ya.
Derliyorum he. yetmiş beş seviyorduk kardeşim. Ne kaldı bir saniye, ben hemen şöyle bir R P'yi fulleyeyim.
Bana araç at.
Hayır Naruto hiçbir şey atmayacağım. Oo, oo.
Oğlum bir araç mı almışsın?
Ya ne yapacaksın Naruto?
Neyse ya, popülerlik zaten umurumda değil.
Allah Allah. Bana atabilirsin popülerlik. Yani buradan ben ekmeğimi alayım hemen.
Yani arkadaşlar popülerlik önemli bir şey değil. Sasuke ama istiyor.
Benim için önemli. <laughs>
Benim için önemli lan.
Bakayım burada ne var? Burada yok yok motoru.
Motor. Motor atsana bana.
Ay çalmıyorum artık ben.
Ya sen mal mısın?
Dur dur. Neler geldi hemen şöyle bornoz geldi.
Alınan tarihe göre ya.
Anlan tarihe göre.
Arkadaşlar bu arada çekilişe katılmayı unutmayın.
Bu ne lan?
Orayı görmeyenler varsa tekrar söylüyorum.
Oy bak bu güzel ha.
Dur dur. Çekilişe katılmak için arkadaşlar yorumlara I D'nizi ve Instagram'ınızı bırakın. Bir de abone olun. Zilleri açın, like atın. Bu kadar arkadaşlar. Zaten izlerken yaparsınız bunları.
Aynen fazla bir şey değil.
Bir de arkadaşlar Instagram'dan size ulaşmak için beni takip edin be. yüz bin olacağım arkadaşlar.
Hani nerede çanta?
Hem açıklamada hem yorumlarda var. Sasuke sen mal mısın? Ne yapıyorsun?
Çanta bak işaret gösteriyor.
E bir gerizekalı buna basacaksın. Bu gelmesi lazım.
Hani mal.
E mal sana çantam geldi.
Süslemeye bak.
E süslemem geldi.
Ee, bu ne, ben bu, bu kalırsa burada ben oynayamam, oyunu silerim. Bunları gitmezse olmaz. Bak bu şöyle. Bu araç araç mı gelmiş lan? Oy, aa bu yokmuş lan. Nasıl yani?
Aa, oha.
Bu vardı bende.
Yokmuş. Diğer hesabında var.
Aa güzel o zaman. Burada bir, aa bak olmayan şeyler gelmiş Naruto.
A K.
Ha A K M. Benimki daha hangisi güzel Naruto? Sen olsan.
En güzeli bu. Çünkü parlıyor, terliyorum.
He, tamam. Burada ne var? Çanta. Bak sinirleniyorum kardeşim. Git lan. Lan git lan.
Çık geri yapınca düzelir Sasuke.
Tamam boş ver o zaman.
Kask bunu mu takacaksın?
Bu değil, ben öylesine taktım. Arkadaşlar şöyle bir gaktı gaktı. Aa dur daha geliştirmedik. Dur bak kardeşim bekle.
Oha, biz on beş level yapabilirsin.
İşte Uzi yapacağım ben, bu yapmayacağım. Bak şu ne güzel ya. Bak işte kaç lazımmış?
Oğlum iki tane lazım.
Bir tane boş ver ya, ben buna ben Uzi istiyorum.
Yok bir tane.
Uzi nerede kardeşim? Uzi yapmak istiyorum zaten ben. Hemen geliştiriyorum Naruto.
Bir saniye dur ya.
Ne?
Bende Uzi var mı? Bende Uzi de yok değil mi?
Var var Uzi var.
Yok galiba.
Var.
Oğlum yok.
Var. İddiasına da girerim kardeşim.
Var tamam. Vallahi
Geliştirdim arkadaşlar.
Senin kafana sıçayım Sasuke.
Ya niye niye?
Oğlum bak zaten gül bir şey. Oğlum ben ben bak ben bu maçı yemin ederim girdiğimde ciddiye alamam lan kendime.
Lan gül, gül için mi ben bak. Öldürme efektine bak ya.
Bak.
Bunun da aa bu olmuyor lan. Nihai süre boş zaten ya.
Bu Barbie bebek oyunu var ya.
Ee?
Onun işte eline oyuncak silah verince bu o. Anladın mı?
Sana ne kardeşim ya? Kıskanma Naruto bak beni.
E beş level yapamıyor mu?
Yapmak istemiyorum. Kötü zaten beş level. Bakayım burada buraya ne koyabiliriz ya? Bu Scar'ı çıkart ya.
Gerek yok oğlum. Scar çok iyi. Mal mısın maskara ya?
Ya oğlum bak böyle bak dört level ya. Onu görürler yani.
Ya sen harbi malsın ya.
Şeklini belki.
Harbiden malsın. Bu Scar'ı on bin U C'ye çıkarın, onu on bin U C'de beş malsın.
Dur dur.
Mal mal.
Sana ne sana ne? Arkadaşlar şuradan popülerlik atabilirsiniz.
Ya yeter ya.
Teşekkürler.
Bu nedir arkadaşlar ya?
Tamam. Ne kaldı Naruto?
sekiz milyon oldu, ben daha altı milyon olamadım ya.
İstemiyorsun zaten Naruto. Sen Oo.
Bu çok oldu geleli.
Hani dedin ya ben istemiyorum, önem vermiyorum.
üç yüz bin oldu.
Şimdi niye ağlıyorsun Naruto şimdi sen bana?
Ben beni Instagram'dan takip edin arkadaşlar. Orayı daha çok.
Aynen popülerlikleri de bana atın. Teşekkürler. Tamam bitti arka. Oo üç yüz ucam var. Dur. Ben bunu alırım.
Ya sen ne mal insansın ya.
Oğlum yani bir tane daha gelsin yani. Ne olacak? Alayım mı?
Alma beni. Al ya neyse.
Aldım gittim. Aldım gitti.
Dur.
Tamam.
yüz otuz uca kaldı.
otuz bir mi yapmak istiyorsun?
Sasuke sen bana bir bırak.
Hayır hayır hayır.
Sasuke bak karışma sen.
Ha bak araç atacak.
Allah çarpsın.
Yok arkadaşlar video bitti.
Hayır bir dur.
Görüşürüz. Ne?
Sasuke hayır, seni Allah çarpsın döver.
Ya Naruto Allah aşkına bırak ya.
Dur lan.
Bak.
Fight'a girerim bak seninle, dur.
Hayır.
Lan bir dur bir dur, bağırma.
Ya yapma yapma.
Bir, bir dakika bir dur. Araç atıl, atılmaması.
Oho.
Ya bir dur.
Ne?
Bir dur ya.
Hayır hayır istemiyorum istemiyorum.
Sasuke Kur'an çarpsın döverim seni.
Tamam aç ya. Sen U C'ye yatırmayacaksın mı? Aha. Tamam. Bismillah olmuyor.
Sen bak handcam bozuldu. Ya seni var ya.
İnşallah olmaz. Çık Naruto çık.
Ya Sasuke.
Ya bırak. Göndermek istemiyorum.
Lan mal mısın o kadar hoca gel.
Gö ya sana ne, istemiyorum istemiyorum.
Ya bir şey bir şey yapacağım, bir şey yapacağım.
Bekle. Ne istemiyorum ya istemiyorum.
Bak bir dakika bir gönderim, bir şey bir şey yapacağım, bir şey dur. Dur bir gönderirsin bu.
Bugün çok fazla oyuncuya popülerlik gönderdin. Oy!
Ya yürü git ya.
Allah'ım Allah'ım bismillah.
Bir çekil ya mal.
Bugün çok fazla oyuncuya popülerlik gönderdim.
Yani o kadar ucu açtım bir tane. Tamam bir ara çok gördün ha. Sen yok tamam.
Git gönder. Gönder gönder ya.
Hayır oğlum tamam.
Lan gel bırak ben benden olsun Naruto.
Çek ya, çek elini ya. Çek döverim ha seni.
Benden olsun Naruto hadi.
Bir dakika.
Hadi kapat artık Naruto kapat. Hayır hayır.
Bir, bir boş yapma ya, bir sus.
otuz bir mi?
Bak yüz otuz.
Oy.
Tamam.
yüz otuz bir. Aha! Oy!
Ne?
yüz otuz bir. Bug'u buldun Naruto. Bak kardeşim.
Tamam Sasuke.
Güzel bu.
Bir şey kalmadı.
Tamam bitti Naruto. Niye uzatıyorsun ki?
Sen uzatıyorsun mal gibi ya.
Bekle burada ne var bekle.
Tava var.
Tamam.
Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Çekilişe katılmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Seviliyorsunuz arkadaşlar.
İyi ki varsınız arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Güzel güzel yorum.